Senin de bu şişler çok güzelmiş ha.
<laughs> İkinci ilmeğe üç kere şişlerim güzeldir.
Evet.
Örmesi de güzeldir. İpimiz de çok güzel bu arada.
Evet, yok, gayet güzel. Bir şey söyleyeceğim, ben bundan da istiyorum bluzu.
Evet. İkinci ilmek.
<laughs> Evet diyor, alıştı yazık yavrum. <laughs> Ne desem evet.
Üçüncü ilmeğimizi üç kere, pardon bak konuşunca eksik oldu.
<laughs> Tamam, sustum hocam.
<laughs> Estağfurullah bak. Üç. Üçüncü ilmeğimizi üç. Dördüncü ilmeği dört kere doluyoruz. Beşinci ilmek üç kere. Altıncı ilmek üç kere. Yedinci ilmek iki kere. Örneğimiz bitti. Üç ilmekte kenar ilmeklerimizi örüyoruz. Şimdi doladıklarımızı şişten çıkararak örgümüze devam edeceğiz.